Random olacak.
Aynen, sıkıntı yok. Rahat hisset kendini yeter. <clears throat> Tişörtünü bir daha düzeltmeni istiyorum senden rica ederim. Hazır mıyız?
Evet.
Herkese merhabalar. Ben Mevlüt Bayzan, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sınıftan arkadaşımla birlikte Erasmus konusunu konuşacağız. Kendini bize tanıtır mısın?
Merhaba herkese. Ben e, Mevlüt'ün dönem arkadaşı dördüncü sınıflardan stajyer doktor Abdullah Şanlı.
Çok teşekkürler Abdullah. Öncelikle bize bir söyler misin? Erasmus nedir?
Erasmus, öğrencilerin ve personellerin üniversiteden e, yurt dışına çıkıp e, tecrübe kazanmasını, eğitim almasını sağlayabilen ve buna maddi destek veren bir program.
Hmm, tamam. Dedim ki üniversitedeki personel veya öğrencinin değil mi?
Hı hı.
O zaman ilk şartımız üniversiteli olmak. Üniversite bünyesinde bir program.
Evet, üniversite bünyesinde.
Peki e, maddi destekten bahsettin. Onu biraz açar mısın? Hibe deniyor sanırım buna.
Evet, buna hibe deniyor.
Hı hı.
E, tüm Erasmus öğrencilerine bu çıkmayabiliyor fakat çoğunluğuna çıkan e, ve yurt dışındaki işte hayatını kolaylaştıran, en azından maddi destek sağlayabilen bir miktarda para veriliyor.
Hı hı. Çok güzel. Ona birazdan yine detaylara gireriz. Peki şunu sormak istiyorum ben. İstediğim herhangi bir ülkeye gidebilir miyim Erasmus için?
Erasmus için istediğin e, herhangi bir ülkeye gidemezsin. Kendi üniversitenin anlaşmalı olduğu üniversitelere gitmen gerekiyor.
Hı hı. Sanırım bir de Avrupa şartı var öyle mi?
Bir de Avrupa şartı var, evet.
Yani sadece Avrupa Birliği'ne üye ülkelere mi gidebiliyorum?
Yani e, ikili anlaşmalarda sadece Avrupa Birliği'ne üye ve Türkiye'de var tabii bunun içerisinde.
Hı,
Biz üye değiliz.
anladım. Ama kalkıp da Brezilya'ya gidemiyorum.
Brezilya gibi ülkelere gidemiyoruz.
Tamam. Sen bu yıl gidiyorsun.
Hı hı.
Süper. Nasıl oldu abi? Nasıl bir yeterlilik istediler senden?
E, yeterlilik babında e, iki şey isteniyor bizden aslında temelde.
Hı hı. Hı hı.
İngilizcemizin olması isteniyor. Bu tabii bazı ülkelerde Almanca veya Fransızca olabiliyor.
Hı hı.
Dil isteniyor yani ve e, genel ortalamanın yüksek olması isteniyor.
Hangisi ne kadar etkili?
yüzde elli yüzde elli oranında etkile, e, etkileme oranı var.
Tamam, çok iyi.
Hı hı.
Sen o zaman e, bir tane İngilizce sınavına girdin, değil mi? Kaç aldın oradan?
Evet. Ben İngilizce sınavından yüz aldım.
Süper. <laughs> Tebrik ederiz seni. Ben biliyordum, sizin için sordum.
Teşekkürler.
İngilizceden yüz aldın.
Evet.
Ortalaman üzerinden kaçtı?
Ortalamam da yüz üzerinden seksen iki idi.
seksen iki idi. O zaman yüz aldın, seksen iki aldın, doksan bir ortalama.
Hı hı. Evet.
Senin bir puanın var. Öyle mi?
Evet, doksan bir ortalama.
Sonra bunu sıralıyorlar mı? Üniversite arasında mı, bölüm arasında mı?
Ee, herkes İngilizce sınavına ya da Almanca, Fransızca sınavına giriyor.
Hı hı.
Ee, bunu ve e, genel ortalamanın alınıyor. Bundan sonra başvuran herkesin e, sıralamasına bakılıyor.
Herkes dediğimiz bölüm içinde mi?
Ortalama. Bölüm içerisindeki sıralamaya bakılıyor.
Aynen. Mesela Marmara Tıp içinden başvuran elli kişi var öyle mi?
Hı hı.
Bunların kaçı gidecek?
Ee, şöyle e, elli altmış kadar başvuru oldu bizim bölümden.
Hı hı.
Bu altmış kişi içerisinden otuza yakın kişiye üniversite çıktı.
Çok iyi.
Evet, fakat bu evet çıkan herkese hibe çıkmayabiliyor.
Oran iyi o zaman.
Bu biraz e, farklı bir şey.
Hı hı.
Yine tabii galiba e, puan puana göre bir hibe çıkma durumu söz konusu.
Çoğunluğa çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Evet,
Ve burada maddi e, şeyden ziyade değil mi? Maddi durumdan ziyade aldığın o puanın önemi var. Yani puanı yüksek olana öncelik tanınacak.
evet, doğru.
Hibe dediğimiz şey de e, büyük miktarda bir yardım olacak. Mesela sana ne kadar hibe olacak eğer ki kazanırsan hibeyi? Henüz belli değil sanırım, değil mi?
Hibeyi şöyle açıklayabilirim. Ee, Avrupa ülkeleri ikiye ayrılıyor Erasmus'ta.
Hı hı.
Birinci grup ülkeler ve ikinci grup ülkeler diye.
Hı hı.
Ee, Birinci grup ülkelerde örnek verecek olursam İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya.
Daha böyle refah seviyesi yüksek, o yüzden de pahalı olan ülkeler.
Evet, evet pahalı ülkeler.
Hı hı.
İkinci grup ülkelerse işte Macaristan, Letonya, e, daha böyle küçük, nispeten daha küçük ülkeler, ikinci grup ülkeler oluyor.
Hı hı.
Birinci grup ülkeler, ülkelere gidecek olursanız Erasmus'a e, şu an altı yüz elli euro gibi bir aylık e, hibe veriliyor.
Hı hı.
İkinci grup ülkeleri ise dört yüz elli euro veriliyor.
Yetecek mi bu?
Yetecek mi? E, bu konuda araştırmalarım sürüyor.
Hı hı.
E, yani dört yüz elli euro verilen bir ülkeye gidiyorsanız muhtemelen e, üç yüz euro kadarı bir oda tutma, ev eve çıkma gibi bir masrafa gidiyor mesela.
Hı hı.
E, bunun dışında yani yüz euro kadar bir rakam kalıyor. Yani onunla da yemek yiyebilirsiniz, ulaşıma biraz harcayabilirsiniz.
Hı hı.
Biraz ek destek gerekebilir ama uygun bir yer bulunursa yetiyor.
Süper.
Evet.
Şimdi biraz daha e, genel bilgiyi verdik. Biraz daha özel bilgiler sormak istiyorum. Şimdi sen Marmara Tıp'tasın, değil mi?
Evet. Hı hı.
Niye gitmek istedin?
Neden gitmek istedim? Ben sürekli yurt dışında hayat nasıl olur merak ediyordum ve yurt dışında yaşamak istiyordum.
Hı hı. Evet.
Ee, bu yurt dışı hayallerimi gerçeğe dönüştürmeden önce Erasmus tecrübesi e, sahibi olmak istedim. Ki bu şekilde acaba yurt dışında yaşamak bana uygun mu? Ben orada mutlu olabilir miyim?
Hı hı.
Ee, gibi soruları en azından cevaplayabileceğimi düşündüm. Aynı zamanda orada tıp eğitimi almış olmak da istiyorum.
Süper. O zaman bayağı bildiğimiz normalde burada göreceğin eğitimin bir parçasını orada görüyorsun.
Evet.
Bu riskli bir şey mi sence? Sonuçta tıp zor bir bölüm. Bir anda başka bir yerde okuyacaksın. Ya da illa riski vardır bunun.
Hı hı.
Ama ne kadar büyük bir risk. Yani giden çoğu kişi böyle keşke gitmeseydim işte bölümüm uzadı ya da işte sınıfta kaldım falan gibi mi oluyor? Yoksa çoğu hallediyor mu bir şekilde?
E, bölümün uzaması gibi bir durum söz konusu. Ee, Burada alacağın stajları orada görmen gerekiyor.
Hı hı.
Görmeni istiyorlar. Ama eğer orada göremezsen de burada tekrar alman gerekebiliyor. Böyle bir riski var.
Hı hı.
Fakat sen daha Erasmus'a başvurmadan önce orada hangi stajların görülebildiği e, gibi bilgilere ulaşabiliyorsun. Onlarla iletişime geçmen gerekiyor, mailleşmen gerekiyor.
Hı hı. Süper.
Ve bu sana uygunsa oraya gitmen gerekiyor.
Hı, böyle bir kriter var zaten. Önden o zaman hazırlığını yaparsan aslında çok da riskli değil.
Evet.
Değil mi?
Evet, önden hazırlığı yapmak gerekiyor.
Hı. Uzuyor dedin. O onu bir açıklık getirelim. Tıp fakültesinde şöyle bir iki ay gecikmeli mezun oluyorsun ama bu sınıfta kalmak gibi olmuyor. Diğer bölümlerde de zaten muhtemelen dönem dönem olacağı için çok zorluk olmayacak, değil mi?
Evet.
Yani Erasmus'a gittim sınıfta kaldım durumu nadiren olan bir şey.
Yani çok e, görülen bir şey değil. Şöyle mesela iki aylık bir stajı kaçırdın burada.
Hı hı.
E, orada da göremedin. Bu iki aylık stajı burada tekrar kapatman gerekir. Yani yıl uzatma gibi değil.
Anladım. Tamam. Çok büyük bir problem yok. Yani eğitime böyle tam bir zarar vermiyor.
Evet. Hı hı.
Hatta iyi bile gelebilir. Çünkü orada da sonuçta bir eğitim alacaksın. Belki de daha iyi olacak.
Evet.
Şimdi gelelim biraz dedikodu kısmına. Sen hangi ülkeye gidiyorsun?
Ben Letonya ülkesine gidiyorum.
Wow.
Başkenti Riga'ya.
Riga.
Evet.
Süper. Niye Letonya? Ya da şunu söyleyeyim öncesinde. Hangi seçeneklerin vardı ve sen Letonya'yı kimlere e, tercih ettin?
Tamam.
Hı hı.
Şimdi e, <clears throat> ülke tercihi bildiğiniz üzere e, üniversiteden üniversiteye değişiyor. Sizin üniversiteniz hangi üniversitelerle e, ikili anlaşma içerisindeyse oraya gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hatta bölümden bölüme de değişebiliyor. Marmara Üniversitesi tıp ile mesela mühendislik bölümleri aynı üniversitelerle anlaşma içerisinde değiller.
E yani haliyle değil mi? Çünkü mesela İtalya'da bir üniversite var.
Evet,
O üniversite tıp fakültesindeki hocalar kabul ediyor. Biz Erasmus öğrencisi alalım. Ama ne bileyim mesela hukuk fakültesi bunu kabul etmiyordur. Diyordur ki bizim için uygun değil. Ya da Marmara'dan örnek verecek olursak tıp fakültesi İngilizce ama hukuk fakültesi Türkçe. Şimdi dışarıdan gelen biri Marmara'da İngilizce eğitim alabilir ama hukukta alamaz. Değil mi? En basitten bunu düşünebiliriz aslında.
evet,
Tamam. Soruyu tekrar soruyorum. Hangi ülkeler vardı da sen Letonya'yı seçtin?
evet. Ee, hangi ülkeler vardı? Bizde Belçika e, ile başlayayım.
Hı hı.
Almanya, İtalya, e, sonra Macaristan mıydı?
Hı hı. Hı hı.
Avusturya sanırım.
Hı hı.
İkisinden emin olamadım.
Hı hı.
Ee, <clears throat> Letonya,
Hı hı.
başka Yunanistan, Slovakya.
Yunanistan vardı. Hı hı, evet.
Şu an hatırlayabildiklerim bunlar. Bunlar arasından ben Letonya'yı tercih ettim.
Hı hı. Neden? Hangi kriterlere baktın mesela?
Neden?
Hı hı.
Birkaç kriter var aslında. Bu kriterlerden birincisi dil.
Hı hı.
Şöyle Almanya, İngilizce olması gerekiyor.
İngilizce olmasını istiyorsun.
Ben Almanca bilmiyorum.
Hı hı.
Almanya'daki üniversiteler genellikle Almanca dersler veriyor ve Almanca kriterlerine e, uyuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Belçika'daki üniversitede Fransızca dil istiyordu.
Hı hı. Onlar kafadan elendi.
Bundan dolayı bunlar kafadan elendi.
Hı hı. Mesela İtalya vardı. Güzel bir ülke yakında.
İtalya vardı.
Neden istemedin?
Açıkçası ben Roma'ya gitmek istedim.
Hı hı.
Ee, Ama Roma bizim fakültede en çok tercih edilen e, yerlerden biri olduğu için bana Roma gelmedi.
Aslında puanı yüksek ama yine de tamamen böyle gönlünce gidemedi.
Puanım yüksek. Evet, daha yüksek puanlı kişiler vardı. Onlara çıktı.
Hı hı.
Bunun dışında İtalya'da <clears throat> e, Napoli ve e, Floransa'da sanırım anlaşmalı üniversiteler var.
Hı hı. Hı hı.
Ben ama e, Roma olmayacaksa İtalya'ya gitmek istemedim açıkçası. Onlara tercihimi e, ilk sıralarda vermedim.
Hı hı.
Roma'dan sonra ben e, Letonya'yı verdim.
Hı hı. Sanırım Riga'da olmasını istemenin bir sebebi de derslerin çok ıı, uygun bir şekilde uyuşması değil mi?
Evet.
Yani kolaylık oldu senin için.
Hı hı.
Bütün stajları seçebiliyordun. Bazı yerlerde bazı staj- stajları seçemeyeceğin için uzama ihtimali daha yüksek olacaktı.
Evet.
Sen biraz daha esnek olsun istediğin için Letonya olsun, garanti olsun dedin.
Evet, staj seçme konusunda çok yardımcı oluyorlarmış.
Pişman mısın? Hı hı.
Yani son üç yılda, yani dört, beş ve altıncı sınıfta istediğin stajı seçebiliyormuşsun. Sadece yıl boyu olan stajları seçemiyorsun orada.
Hı hı.
Ee, Bundan dolayı tabii bu bayağı büyük bir etken oldu. Ve son olarak da kuzey ülkelerinde yaşamak istedim bir süre.
Hı hı.
Merakım vardı aslında hani Norveç, Finlandiya gibi ülkeler.
Hı hı.
Onlar olmadığı için en yakın Letonya olur diye düşündüm ve bu da bir etken oldu aslında.
E, süper. O zaman sen e, şu an İngilizce sınavını geçtin.
Hı hı.
Ortalaman yetiyor. Hiçbir problem yok. Tercihi yaptın. Tercih sonuçları açıklandı. Letonya'da, Riga'da bir üniversiteyle anlaşmamız var. Oraya gideceksin. Sadece zamanın gelmesini bekliyorsun.
Evet, fakat son bir pürüz var.
Hı hı.
Ee, şöyle ki hibeler açıklanmadı. Hibe çıkmama durumunda Euro ile e, yaşanılan bir ülkede yaşamak bayağı problemli ve maliyetli olacağı için gitmeme ihtimalim var.
Hı hı.
O açıklandıktan sonra eğer pozitif açıklanırsa tabii Letonya'ya gidece gidiyor olacağım.
Ama puanı doksan bir, bir zahmet çıksın. Değil mi? Bence çıkar.
Öyle umuyoruz. İnşallah çıkar.
İnşallah. E, Başka böyle eklemek istediğin bir şey var mı? İşte şu da var. Sen sormadın ama şunu da söyleyeyim dediğin bir şey var mı? Sonrasında önerilere geçeceğiz.
Ee, şu an direkt sorunca bir şey gelmedi aklıma aslında.
Tamam. O zaman şunu sorayım sana. Ee, birincisi tıp fakültesinde okuyan öğrenciler Erasmus yapsın mı? Sen çok araştırdın.
Birincisi,
Henüz gitmedin ama bayağı araştırdın.
hı hı.
Yıllardır bunun içindesin ve araştırıyorsun. Gitsin mi sence?
Ya bence e, tıp fakültesi biraz zor bir bölüm.
Hı hı.
E, çok fazla hani sosyal olarak e, farklı, biraz ekstrem bir şey yapma şansımız olmuyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, dersleri bir şekilde öğreniyoruz zaten ve bundan dolayı farklılık olsun, bir daha böyle bir fırsat yakalayamayabiliriz düşüncesiyle gitsinler derim ben.
Hı hı.
Ben zaten böyle düşünerek kendim gidiyorum.
Tamam. Süper, doğru. Diğer bölümdekiler de bence gitsin. Çünkü çok bir farklılık yok arada, değil mi? Yani Yurt dışını görmek iyi olabilir. Hatta ben de keşke gitseymişim diyorum şu sıralar. <laughs> Ama ben o kadar araştırmamıştım. Ee, çok denk gelmedi. Bakalım belki ileride ben de bir staj falan ayarlarım. İnşallah diyelim. Onun dışında şimdi sen İngilizceden yüz aldın.
Evet.
Bu olay bir şey yani.
Hı hı.
Çok kolay bir şey değil. Nasıl aldın abi?
Nasıl aldım? Ee, ben üniversiteye başlarken İngilizcem çok iyi olan bir kişi değildim.
Hı hı. Ama hazırlık okudun.
Ee, evet, İngilizce hazırlık okudum.
İngilizce hazırlık orada öğrendin. Hı hı.
Bir yıl boyunca okumadım. Bir dönem okudum ben İngilizce hazırlığı.
Hı hı.
Ve bitirdiğimde, evet, tek dönemde bitirdim.
He, tek dönemde bitirdin yani. Süpermiş. Hı hı.
Ee, ve yani aşırı gramer çalışan bir kişi değilim aslında.
Hı hı.
Oturup böyle çalışmayı pek sevmiyorum İngilizceyi. E, tabii bir yerde bunu yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Önce biraz gramer, kelime ezberlemek için oturup çalışmak gerekiyor.
Temel yapıyı bilmek, değil mi?
Bir temele sahip olmak gerekiyor.
Hı hı.
Ben bunu yaptıktan sonra bir daha oturup gramer çalışma cesareti gösteremedim açıkçası. Bu şeyim yoktu, e, enerjiyi bulamadım.
Hı hı. Hı hı.
Ama sürekli film izliyordum.
Hı hı. İngilizce.
İngilizce, İngilizce filmler, İngilizce altyazıyla beraber çok izledim.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu şekilde yani beş altı dizi bitirdim.
Hı, çok iyiymiş.
Bundan dolayı Erasmus sınavındaki hani listening kısmı vesaire çok zor gelmedi.
Hı hı. Zor olmadı.
E, kolaylıkla anlaşa- anlayabileceğim bir e, seviyedeydi.
Hı hı.
Aynı zamanda sınavın seviyesi de çok ağır değildi.
E, kolay bir sınav nispeten diyorsun.
Yani nispeten kolay bir sınavdı.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sen Erasmus'taki o İngilizce sınav için ekstra bir hazırlık yapmadın aslında.
Evet, ekstra bir hazırlık yapmadım. E, gün içerisinde gün içerisinde sürekli sürekli İngilizceye e, maruz kaldım.
İngilizcen zaten iyiydi. Hı hı.
Belki de bunun yardımı olmuştur.
Hı hı. Harika. Yani tekrardan tebrik etmek istiyorum. Ne olursa olsun en kolay bir sınavda bile yüz almak bence yine de başarıdır.
Teşekkür ederim.
Ee, bunun dışında dedik ki İngilizce çalışsınlar. İngilizce önemli çünkü ortalama kadar İngilizce de etki ediyor ve senin İngilizcen çok yüksek olduğu için ortalaması senden daha yüksek olan kişileri de geçtin, değil mi?
Evet. Hı hı, evet.
Çünkü çok yüksek bir ortalaman yok senin. dört üzerinden iki doksan mı?
Evet, dört üzerinden iki doksan gibi bir şeydi.
Hı hı. Ona rağmen İngilizceden yüz aldığın için birçok kişiden daha avantajlı durumdasın ve gidebileceksin.
Evet. Hı hı.
Ee, o yüzden İngilizce önemli dedik, değil mi? Korksunlar mı sence? Korkunç bir şey mi?
İngilizce mi?
Yok, böyle yurt dışına gitmek, o riskleri almak falan.
Korkmasınlar. Ee, bir şey yapmadan önce gerçekten çok korkunç gelebiliyor. Hatta yaparken de korkunç ve zor gelebiliyor.
Hı hı.
Ama ne kadar zor olursa olsun e, bunu yaptıktan sonra bir tadı kalıyor bunun. Ke- İyi ki yapmışım demeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Bunun için hani altı aylık bir süreç oluyor e, Erasmus. Ee, Çok uzun bir süreç değil. Bitecek her türlü ve bittikten sonra büyük ihtimalle iyi ki yapmışım diyecek çoğu kişi.
Süper.
altı ay kalacaksın yani Letonya'da.
altı ay kalacağım.
Ne zaman gidiyorsun?
Ee, Şubat ayında ikinci dönem başlıyor. Şubat'ta gitmem gerekecek.
Şubat gibi gidip altı ay kalacaksın. O zaman dönüşte de bir video çekelim mi seninle?
Haziran gibi çekelim.
Erasmus'ta neler yaptın?
Olur.
<laughs> Tamam.
Ben çağırırsanız beklerim.
Olur. İnşallah videoda izlenirse. <laughs> Ee, çok teşekkür ederim Abdullah. Ben çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.
Merak ettiğim şeyleri sordum ama benim aklımdan kaçan bir şeyler olmuştur. Ben not falan almamıştım. O yüzden sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Ee, ben yazarım, Abdullah sorar, bir daha yazarım. Bir şekilde onları cevaplarız biz. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka yazın. Umarım isteyenlerin gerçekleştirebileceği bir şey olur. Hoşça kalın.
Bay bay.
Tek seferde çektik. Çok iyi bence.
Öyle mi?
Hiç aksamadı. Uçak falan da hiç umurumda olmadı. Güneş çarptı yüzüme, umurumda olmadı.
Uçak sanki.